Büyük güne hazır mısın Dündar Bey?
Osman'ın fitnesi bitene kadar akacak kan helalimdir Alişar Bey. Gündüz Alpleriyle her yeri kuşatmıştır Alişar Bey. Çetin bir cenk olacaktır.
Gün batmadan Geyhatu'nun nökerleri bizzat benim emrime girecek. Yalnız değiliz. Müsterih olasın. Geyhatu'nun bana ne kadar itimat ettiğini tahmin bile edemezsin. Dündar Bey. Sadık alplarınla beylerin seni gördüğü vakit akacak kan. Obanı veba gibi saran Osman belasının da sonu olacak. Söğüt ve devriyede olan alpler benim işim. Sen düşünme.
Ağabeyimin bana verdiği vekaleti çiğneyenleri ben de çizmelerimin altında çiğneyeceğim. Gün intikam vaktidir Alişar Bey. Ömrüm boyunca sana minnettar kalacağım.
Estağfurullah. Ben bu topraklar için vazifemi yaptım. Asıl ben sana minnettarım. Senin gibi dirayetli bir bey olmayaydı, Kayı Obası'ndan geriye geçmiş günlerin hoş bir sedası kalacaktı. Bir de mezarsız yiğitler. Evladın Yiğit Batur, keşke bu kutlu günde yanında olaydı. Süleyman Şah'ın soyu seninle bitmesin isterim. Zöhre Hatun sana bir evlat veremez gayrı. Lakin sana soyunu sürdürecek bir bey kızı bulup evlendirmek isterim.
Babam Süleyman Şah'ın soyunu yürütecek olan bir vakitler Osman yüzünden sürgün ettiğim oğlum Bahadır'dır.
Bahadır mı?
Bir evladın daha olduğunu öğrendim. Bu da benim içime su serpti. Allah evladının yolunu, bahtını açık etsin.